Pembe gezegen gemileri hazır.
Büyük mücadele başlıyor.
İşte aracımız geldi.
Hadi gidelim.
Mini'den Şapalat Konseyi Başkanı'na sizin için bir teklifimiz var. Biliyorum. Neşe'ye ve dünyaya kızgınsınız. Ama bu olanların sorumlusu Neşe değil. Bebek Şapi şu anda iyi. Hatta Neşe'nin ailesiyle çok mutlu. Biz sorun istemiyoruz. Sizinle mücadele etmek de istemiyoruz. Yeşil kristal bizde. Eğer yeniden anlaşma yaparsak size geri verebilirim. Bence acele karar vermeyin. Bunu bir düşünün.
Gerçekten bu olanlardan dolayı beni suçlamıyor musunuz?
Seni neden suçlayalım ki Neşe? Belli ki bebek Şapalat bir şekilde kaçmış ve dünyaya gelmiş. Bunun seninle bir ilgisi yok ki.
Aracımız hedef alındı. Haha, bizi yenmek kolay mı sandınız? Dünya gezegeni bizim dostumuz. Onu asla yalnız bırakmayız.
Mini'den Şapalat Konseyi Başkanı'na. Teklifimiz hala geçerli. Tamam, o halde dünyada buluşalım.
Ne dedi?
Yeşil kristalli bebek Şapi'yi geri verirsek dünyaya bir daha uğramayacaklarmış.
Aha, harika.
Aç bakalım ağzını. Uçak geliyor. Uçak geliyor.
Ham, ham, ma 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 ma, ham, ham.
Hop, aç bakalım ağzını seni tatlı bebek. Böyle güzel mama benim için bile yapılmadı.
Olur mu oğlum? Sana da en güzelini yaptık.
Bilmiyorum. Daha önce hiçbirisine böyle ilgi gösterdiğinizi görmedim.
Sana da ablana da aynı ilgiyi gösterdik. Çok küçüktün o zamanlar. Hatırlamıyorsun tabii. <laughs>
Şapalat Konsey Başkanı yeniden anlaşma yapmayı kabul etti.
<laughs> Bu harika bir haber.
Gördün mü Şapi? Ablam bir çare bulur demiştim. <laughs>
Şapi'yi geri vermemizi istiyorlar.
Abla!
Birazdan burada olurlar. Onu almak zorundayım. Hayır, bunu yapamam. Üzgünüm.
Neşe?
Bu kararı Şapi vermeli. O kimi isterse onunla yaşamalı. Kabul mü?
Seçimi sen yap Şapi. Şapalatlarla mı yaşamak istiyorsun yoksa bizimle mi?
Şimdi anlaşmayı yeniden imzalayalım mı?